Oğlum otele bak lan, oha. Başkan selamünaleyküm. Bir bu var, o da bende kalabilir. Taşımanıza gerek yok. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Merhabalar, merhabalar. Abi benim şirket rezervasyon yaptıracaktı da. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Benden de öyle. Şey diyeceğim. Kahvaltıda verdiler mi abi, biliyor musun? Kahvaltıda dahil mi benim odaya? O- Onu onu soramadım da onu kimden öğrenebilirim ya? Abo, odaya bak lan. Oğlum çok güzel. Vallahi Allah razı olsun patron, hiçbir masraftan da kaçınmamışsın. iki üç tane su mu bir şey koyaydım, biz de insanız. He efendim.
Yerleştin mi?
Geldim geldim geldim. Vallahi çok güzel oda ayırtmışsınız bana ya. Hiçbir masraftan kaçınmamışsınız. Allah razı olsun. Ama bir de kahvaltı dahil değil diyorlar. N- n- ne yapacağız ya? Ne yiyeceğim ben burada?
Merak etme, o kadar uzun kalmayacaksın. Gördüğün şeylerden atıştır.
Yani ikramlardan yerim yemesine de birader.
Seni oraya tatile mi gönderdik?
Ka- Neyse şimdi tamam, boş ver. Şey diyeceğim. Kimi indireceğiz? Ki, kimi kime ne yapacağız bur- burada? Hadi bakalım söyle ha.
Dinle beni. Bir şirket sahibi var. Kel ve gözlüklü. Mavi bir takım elbise giyiyor. Yanında sürekli korumasıyla gezen şişman bir tip. Zaten onu muhtemelen tespit edersin. Otel görevlisi kılığına gir ve en üst kattaki odasını temizlediğini söyle. Bir diğer hedefin ise otelin stüdyosunda kayıt almaya gelen birisi.
He.
İsmini ve neye benzediğini bizimle paylaşmadılar. Bu yüzden nasıl öldüreceğini sana bırakıyorum.
Tamam. Tamam. Bakacağım bir çaresine, tamam. Acaba bana bu pakette neler verdiler ya? Bir donmon bir şey var mı ayağımıza giyelim? Ulan belki de bana garson kıyafeti falan vermişsinizdir he? Ya gerçekten mi ya? Koy şunu kenara. İnsan bir donmon bir şey koyar burada insanın ayağına giymeye, değil mi? O kadar bizi gönderiyorsunuz tatil diye. Mini bar desem boş. Allah'ım ya. Allah bilir meyveleri de plastiktir ha. Asgari ücretle hitman olmak çok zor anasını satayım. Burası tuvaletse burası ne? Ana lan, milletteki zenginliğe bakar mısın? Adam musluğun üstüne ahize koydurmuş bildiğin, telefon çalarsa buradan baksın diye herhalde. Aa, aa lan zenginliğin hali başka moruk ya. Aha. Kaç kiloyum lan? Ana kırk yedi kiloyum. Lan. E bu kapanmıyor. Selamünaleyküm. Abi benim musluk kapanmıyor da bir bakabilir misiniz acaba ya? Merhabalar abla. Galiba tuvalette de bir problem vardı da. Aslında ablanın ölmesine gerek yoktu ama. İşte kadın milleti değil mi? İlla meraktan burnunu sokacak bir kere. Abi ben senin odanı hallettim. İstersen gideceğin yere kadar geçirebilirim. Geçireyim mi? Gel hadi düş önüme. Her şeyi ayarladım abi bak. Gel ben seni gezdireyim içeride. Bak üst katı da var abi, mis gibi. Işıklandırması çok güzel. Burada bir tane at sembolü var. Mükemmel ya, her şey harika.
Ana! Bunu buraya kim döktü? Hemen hallediyorum abi. Hemen hallediyorum abi ya. Aa, ulan vallahi temiz de çalışmıyorsunuz ki ya. Abim vallahi kusura bakmayın yani yapacak bir şey yok. İ- İnsanınız dökülüyor. Heh, burası sizin çalışma odanız abi. Burada istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Bir şey olursa seslenirsiniz. Tamam abi. Zenginsiniz ya. Oldu mu abi? Babanın şarap çanağını açacağım birazdan da dur bakalım neresi. Tamam abi hallettim. Hallettim. Ne abi o? O da mı kirli? Ben, ben en iyisi ne yapayım abi biliyor musun? Ben ne yapayım biliyor musun? Oğlum yeter lan yeter yeter. Duydun mu beni? Yeter. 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 Duydun mu? Biz de insanız lan. Kendi bokunu kendin temizle. Buraya niye bu kadar hediye göndermişler lan acaba? Kimin odası ki burası? Oh otuz altı buçuk mis gibi. Oha. Eski tip mikrofonlardan güzel. Hadi bakalım eller. Merhaba kardeşim. Abi selamünaleyküm. Sana bomba gibi bir beat yaptım. Pişman olmayacaksın. Geç oraya, patlatıyoruz. Bak bu beat'i patlatıyoruz. Roz roz roz. Son iki, üç, dört. Bu beat'i dinleyen ölecek. O derece. Abim be. Aa. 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 Ulan ne güzel beat yapmışım be anasını satayım. Üf. İstersen bir beat de senin için yapayım, ne dersin? He? Şapkan çok güzelmiş. Nereden aldın? Hiçbiriniz yüz vermeyin aman. Hiçbiriniz yüz vermeyin. Hep doksan dokuzda bırakın. Ne haber kel? <gasps> Lan şeyi unuttum. Oh. Bir an seni unuttum sandım. Kolay gelsin. Kartı buraya bıraktım. Kendinize iyi bakın. Alo, benim tekne nerede? Hangisi bu? Beyaz var, şey var. Ha tamam tamam, başında bekle. Tamam tamam, hadi öptüm, görüşürüz. Geliyorum ben. Gereken bir şey istiyor mu? Ekmek falan var mı? Tamam. Hadi öptüm seni, görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay.